And regional governments that are active internationally to bring all of our networks together. You see all these logos that are there are not there by chance.
Unidos, ¿no? Y eso hace que tenga que hacer una retrospectiva, una mirada hacia atrás y sienta un absoluto orgullo del trabajo desarrollado.
Y por la parte que me toca, gracias por la referencia al feminismo. En este primer panel no estamos yendo muy bien con la cuestión.
De la capital importancia que tiene la agenda de las ciudades en el marco de la política mundial. Creo que todos estamos de acuerdo con eso.
El mundo enfrenta una crisis sin precedentes y sin excepciones. El mundo no es un lugar lejano, todos formamos parte de él. Esta crisis es climática, pospandémica, es una crisis de confianza donde los gobiernos locales y regionales o colectivos vulnerables deben ser atendidos y participar en todos los niveles. Aprovechemos este despliegue de cuidados realizando la igualdad de género y la participación de las mujeres y de las lideresas feministas en la toma de decisiones. Solo así avanzaremos hacia una gobernanza
de las diferentes regiones del mundo. Voy a hablar de una forma así como exalcalde, como digo, de los otros indicadores más complejos en materia de cambio climático y aspectos trascendentales de la nueva agenda,
Llevándola a 5 aglomeradores claros de los objetivos que puedan ser más.
Yeni kentsel gündeme olan bağlılığın yanı sıra daha kapsayıcı ve entegre bir ittifak için verdiği emekler çok kıymetli.
And nobody will see you. I don't concur with that.
Yine iklim değişikliğinin yıkıcı sonuçlarını azaltmak için mücadeleye devam etmek zorundayız. Tabii temel insan ihtiyaçlarının temini ve insan haklarının korunması noktasında yeryüzünde yaşayan herkesin adalet duygusunu tatmin edebilecek ortak bir standarda hala gelinememiştir. Bu durum karşısında insanlara en yakın yönetim birimi olarak bizim ortak görevimiz yeni kentsel gündeme dikkatleri çekmek için daha fazla çaba göstermektir. Ancak bu şekilde sürdürülebilir, kapsayıcı, erişilebilir, adil ve güvenli şehirleri inşa etmemiz, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yaklaşmamız mümkündür. Birleşmiş Milletler'in ve ulusal hükümetlerin saygıdeğer temsilcileri, işe öncelikle eşitsizlikleri ele alarak çözüm yollarının ortaya konması, temel hak ve özgürlüklerin garanti altına alınması ve uygulanmasıyla başlayabiliriz.
Toplumlarımızda en hassas grupları öncelikli olarak korumalı, onların da toplum içerisinde karar verme süreçlerine dahil olmalarını sağlamalıyız. Bu hassas gruplardan olan göçmen ve mülteciler konusu güncel de bir konu olduğu için ciddiyetle ele alınmalıdır. Göçmen ve yerinden edilmiş nüfusun içerisinde geldikleri toplumlara olan olumlu katkılarının farkında olmalı ve tanımalıyız. Yerel ve bölgesel yönetimler göçü olağan bir durum olarak değil, bir statü olarak görmektedir. Göçmenler öncelikle bizim komşularımızdır. Bizim şehirlerimizde, bölgelerimizde yaşamakta ve çalışmaktadırlar. Bu nedenle diğer tüm vatandaşlarla aynı kamu hizmetinde faydalanmaları gerekmektedir. Bizler UCLG ailesi olarak ulusal hükümetleri göçün sürdürülebilir kalkınmada oynadığı kritik rolü iyi analiz etmeye ve tanımaya davet ediyoruz. Yine göç yönetişiminde yerel ve bölgesel yönetimlerin rolünü arttırarak göçmenlerin insan haklarını muhafaza eden politikalar üretmek ve uygulamak üzere tüm üye devletlerin yerel yönetimlere katılmalarını ve katkı sağlamalarını talep ediyoruz. Bu dünya hepimizin, huzurlu ve mutlu insanların olduğu bir gelecek, bütün karşılaştığımız sorunların çözümüne ortak katkı sağlamakla mümkün olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Merci beaucoup.
Şu anda New York'ta Birleşmiş Milletler binasındayız. UCLG'nin düzenlediği bir toplantıda yeni dönem belediyecilik konuştuk. Özellikle bu dönemde iklim değişikliği, göç ve konut erişimi konusunda Konya Büyükşehir Belediyesi'nin görüşlerini UCLG Eş Başkanı sıfatıyla tüm dünyadaki belediye başkanlarımızla iletme fırsatı bulduk. Birleşmiş Milletler'deki bu toplantının şehrimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.